Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda toplamda on bir tane hesabımda paket açılımı yapacağım. Yani mağazada bulunan Ballon d'Or paketini açmak istiyorum. Yeni oyuncular oyuna geldi zaten ve merak ediyorum acaba on bir tane pakette açacağım. Bu paketten herhangi bir hesaba güzel bir yüksek gen oyuncu çıkacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Başlayalım ilk olarak ilk hesaptan. Bu hesapta görmüş olduğunuz gibi e, paketleri falan açmadım. Sizlerle birlikte videoda açmak için biriktiriyordum. E, yani beklettim ben bu paketi ve bakalım ilk paketten başlıyoruz. Güzel bir oyuncu istiyorum bugün. Dün maalesef iyi bir kart çıkaramadım paketten. Paket bir, birkaç hesapta paket açtık tabii ki de ama Azpilicueta'yı mı çıkardım şimdi? Evet. En kötü kart ile başladık. doksan dokuz gen Azpilicueta ile başladık. Ardından Black Friday paketinde de şansımı denemek istiyorum ayrıyetten. Belki güzel bir kart buradan Ballon d'Or paketinden çıkmıyor ama Black Friday paketinden çıkabilir. Çok fazla hesapta bu paketi açmayacağım bu arada. Sadece bazı hesaplarda, mesela bu hesapta fazla cevher olduğu için açmak istiyorum. iki bin puanı harcadım. Acaba ne geliyor bu hesaba? yüz puanımı ardından aldım ve paketin ardından bekliyorum. İyi bir kart olabilir aslında. Lütfen. Yıl dönümü etkinliğinden Hollanda bayrağı Meo geliyor buradan. Juventus takımından kaç gen? doksan sekiz gen falan mı? yüz gen. yüz gen. Güzel, hayırlı uğurlu olsun. Black Friday paketi güzelmiş. Ballon d'Or paketinden belki iyi bir kart çıkmadı ama Black Friday paketinden mükemmel başladık. Bir sonraki hesaba burada birazcık bekleyeceğiz ama bir sonraki hesaba geçelim bakalım. Geçenlerde bir videomda yorumlar kısmında neden hep cevher harcıyorsun? Takas bölümünde zaten paket var. O paketi de açabilirsin demişsiniz ama ben bu sınırlı takas paketini açmak istemiyorum. Çünkü önceki etkinliklerden zaten biliyorum adam akıllı bir şey çıkmıyor ve dört tane oyuncuyu bu takasa vereceğim. Yani ve, e, takasta doksan altı gen şu an en düşük gene sahip bir tane oyuncum var zaten. doksan sekiz gen falan kartı burada kullanmak istemiyorum. Uzatmalar paketinde bulunan üç bin beş yüz ila beş bin puanı almak için o kartları burada kullanabilir ve ardından yüz bir artı oyuncu paketini açabilirim. O yüzden ben sınırlı takas paketini sevmediğim için ve genelde iyi bir kart çıkmadığı için açmak istemiyorum. Ardından devam ediyorum. Şu an günlük deste paketi ikinci hesap, ikinci pakette ne geliyor hep birlikte hızlı bir şekilde bakalım. yüz bin jeton, ardından iki tane bronz kart. Bu bronz kartlar iyi oluyor genelde. Yani bronz kart sonrası paket iyi oluyor genelde. Ballon d'Or paketim iyi bir kart. Vlahovic kim bu? Sol orta geliyor ve Fenerbahçe işte ekranlarınızda yüz bir gen sol orta Tadic çıktı paketten. Baya baya iyi. Güzel oldu ama diziliş gereği biliyorsunuz ben sol orta sağ orta hesaplarımda kullanamıyorum. Sadece bu hesabımda değil, tüm hesaplarda kullanamıyorum maalesef. Vinicius, Neymar veya Messi kartı, Neymar kartı değil şimdi Vinicius kartı veya Messi kartı bayağı bir güzel olur. Messi kartı zaten efsane ötesi olur. Yıl dönümü etkinliğinden Almanya bayrağını görüyorum. Buradan bir ikon gelir mi peki? Santrfor geliyor.
Ben biliyorum ya ama unuttum. Füllkrug çıkardım. Evet, ben bu oyuncuyu biliyordum ama ismini unuttum. Füllkrug çıktı paketten. Ballon d'Or paketimizde işte bu şekilde. Son kez ben bu hesapta artık paket açıyorum. Ardından neden son kez? Çünkü çok fazla cevher yok. Birazcık cevher biriktirmem gerekiyor. Yeni etkinlikler falan geliyor çok yakında. O yüzden bonus atılamayan paket Ballon d'Or paketini son kez Fransa bayrağı, ardından bir kaleci geliyor. Lloris geliyor. Fransa bayrağını gördüğüm zaman anlamam gerekiyor zaten. Benzema gelebilir mesela. Fransa bayrağı, Griezmann, Benzema gelebilir. Daha fazla, daha iyi bir kart var mı? Hayır. Fransa bayrağı, Benzema, Griezmann gelebilir ama hep Lloris geliyor. Hep Lloris geliyor. Black Friday paketinden inşallah doksan sekiz gen kart çıkmaz diyorum ve Ballon d'Or etkinliği istiyorum. Yıl dönümü etkinliği geliyor. İngiltere bayrağı, Medio geliyor buradan. Tottenham takımından ekranlarınızda kim bu? doksan dokuz gen Gray çıktı paketten. Diğer hesapta söylediğim şey bu hesap için de geçerli. Sadece Ballon d'Or paketini açacağım. Black Friday paketine dokunmayacağım. dokuz bin puan var zaten. Cevher var zaten hesapta. O yüzden birazcık cevher falan biriktirmem gerekiyor artık. Bonus atılmayan oyuncu paketimiz lütfen son paket zaten. Ballon d'Or paketinden iyi bir kart ver. Fransa bayrağı kaleci mi? Geçiyorum. Al sana iyi kart. Al sana güzel kart. En şanslı hesabıma geldim şimdi. Bu hesaba genelde en iyi kartlar çıkıyor. Hesap şansı <laughs> bayağı fazla gibi. Bakalım şu an ne gelecek acaba? Uzun zamandır zaten bu hesapta ben paket açmadığım için iyi bir kart gelebilir. Ve bakalım şu an Osimhen mi geliyor? Evet, mesela deminden beri doksan dokuz gen diğer hesaplara kart çıkıyordu. Şu an buradan yüz bir gen Osimhen çıkardım. Güzel, hayırlı olsun. Devamında Black Friday paketimiz var. Şimdi ben bu Black Friday paketinden de iyi bir kartın geleceğini sizlere söylemek istiyorum. Yani ben biliyorum, hesabımı biliyorum. İnşallah gelir ya. İnşallah, şimdi deminden beri söylüyorum ama bakalım geliyor mu gerçekten? Hayır, gelmiyor. Kusura bakmayın, gelmiyor. Kim bu? Evet, gelmiyor. Gerçekten gelmiyor. Meo geliyor buradan. Ve doksan dokuz gen veya doksan sekiz gen. doksan dokuz gen. En azından doksan sekiz gen kart çıkmadı. Güzel. Şu ana kadar videoda çıkardığım en iyi kart sadece yüz bir gen, iki tane oyuncu. Onun dışında yüksek gen kart çıkmadı henüz. Bilmiyorum yani sonlara doğru genelde iyi kartlar oluyor videoda ama tabii ki de tamamen şans. Gümüş ve bronz kart, gümüş ve bronz kart sonrası bence Azpilicueta çıkabilir. Bekliyorum ve Fransa bayrağı kaleci geliyor. Yine de doksan dokuz gen oyuncu zaten Azpilicueta. Gene baktığımızda doksan dokuz ve Lloris yine doksan dokuz gen. Black Friday paketinde ne var acaba? Ve merak ettiğim şey şu an videoda en yüksek gen kartı acaba sadece Black Friday paketinden mi çıkaracağız yoksa yani Ballon d'Or paketinden mi? Ona hemen bir bakalım. Retro Yıldızlar etkinliğinden kart geliyor. Hollanda bayrağını görüyorum. Ardından bir Santrafor geliyor buradan. doksan sekiz gen. Evet, Malen çıktı. Son beş hesap kaldı geriye. Herhangi bir hesapta yüz üç gen kart bekliyorum aslında. Tamam. Çok fazla abartmak istemiyorum. yüz beş gen falan kartın paketten çıkmasını istiyorum ama çıkacağını sanmıyorum. Almanya bayrağı.
doksan dokuz gen. Evet, doksan dokuz gen. Bu kez Ballon d'Or paketi konuşmayacağım. Hangi kartı istediğimi falan söylemeyeceğim. Sadece izliyorum. Acaba ne gelebilir? Bekliyorum. Sustum. Yıl dönümü etkinliği. Portekiz bayrağı. Meo geliyor. İyi bir kart. Olabilir mi? yüz gen. doksan dokuz gen. Yani bu hafta kanala bir tane takım geliştirme videosu yükledim ve o videoyu izlemediyseniz şu an kartlar bölümünden videomuzu bulabilirsiniz. Ardından belki pazar günü bir tane daha kanalda güzel bir takım geliştirme videosu görebilirsiniz. Hırvatistan bayrağı, santrafor geliyor. Buradan ikon geliyor. yüz iki gen. Tamamdır, yüz iki gen. Süper çıktı paketten. İyi. Dün videoda çıkarmıştım zaten ve bir kez daha bugün paketten tekrardan çıkardım. Bu hafta kanala yüklediğim takım geliştirme videosunda sadece bir hesapta takımı geliştirdim ve pazar günü belki üç tane hesapta aynı anda bir takım geliştirme kanalda görebilirsiniz. Hemen bakalım günlük sınırlı deste paketinden acaba hesabımıza ne geliyor? Bekliyorum ve baktığımda Retro Yıldızlar etkinliğinden ikon gelir mi acaba? Ho-, e, Almanya bayrağı, stoper geliyor. Real Madrid takımından Rüdiger. Evet, yüz gen Rüdiger bayağı güzel. Rüdiger kartını ben Ballon d'Or paketinden bekliyorum ama Retro Yıldızlar etkinliğinden çıkıyor ama güzel. Bugün toplam bu videoda kaç bin cevher harcadım bilmiyorum. Yani edit sırasında bir hesaplama yapmam gerekiyor. Stoper geliyor buradan. Azpilicueta geliyor. Geçiyorum o zaman. Daldım ben bir an. O yüzden yani kartı son anda fark ettim. Şimdi sırada Black Friday paketimiz yüz puan ve ne geliyor? Dokundum. Lütfen Ballon d'Or etkinliği istiyorum artık. Retro Yıldızlar değil, İtalya bayrağı. Orta sahaya ikon geliyor. Baggio mu geliyor? yüz bir gen. Z-, hayır ya. doksan sekiz gen Zola'yı çıkardım. Tam şu ana kadar dokuz tane hesapta paket açtım ama yüz iki gen sadece iyi kart çıkardım. Onun dışında maalesef ki yok. Neden böyle? Neden gelmiyor? Bilmiyorum. İki tane gümüş kart. Belki şu an gelebilir. Bekleyelim. Hemen görelim. Ve buradan Ballon d'Or paketinden Belçika bayrağı, Santrafor geliyor. Lukaku geliyor. yüz bir gen veya yüz gen, kaç gen? yüz gen. Black Friday paketinden ben yine yüz gen kart çıkacağını düşünüyorum. Yani bakalım, benim tahminim yüz gen kart geliyor. Yıl dönümü etkinliğinden sanmıyorum yüz gen kart olacağını. İtalya bayrağı, stoper geliyor. Ve doksan sekiz gen. yüz gen, gerçekten yüz gen oyuncu çıkardım, vay canına. Son hesabıma ben De Bruyne kartını istiyorum. Birazcık fazla olacak ama yine de De Bruyne kartı gelir mi bilmiyorum artık. Kartı falan dokundum. Yapmam gereken ne bilmiyorum, iyi bir kart, e, paketten çıkması için ama bekliyorum. Ballon d'Or paketinden ilk defa görüyorum.
Kim bu? Hero. yüz bir gen falan. yüz iki gen Rosicky'yi çıkardım. Vay canına. Hesapta kesinlikle kullanabilirim aslında. Ve Rosicky güzel. iki tane yüz iki gen kart şu ana kadar paketten çıkardım. Ve son olarak Ballon d'Or paketinden lütfen iyi bir kart ver. Ve ben videoyu bitiriyorum zaten. Geliyor mu acaba? O beklediğimiz kart geliyor mu? Black Friday puanı üç, iki, bir diyelim buradan. Ballon d'Or etkinliğinden, yıl dönümü etkinliğinden kart geliyor. İngiltere bayrağı. Kaleci geliyor. Ve kim bu? Kaç gen? doksan dokuz gen. Sağlık olsun diyelim ve ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. Aslında video başlarken yani on bir tane hesapta zaten paket açacağım. Herhangi bir hesaba yüz üç gen veya yüz dört gen kart çıkaracağımı düşünüyordum ama olmadı. Sağlık olsun diyelim tekrar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizler bu paketlerden hangi oyuncuları çıkardınız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.